Kapsal, Ulaş Özdemir ve Zeki Uzundurukan bizlerle birlikte, hoş geldiniz takım oyununa diyelim ve sözü verelim Ulaş Özdemir'e. 3-1'lik mağlubiyet, üstelik 3. lig için yarıştığı Beşiktaş'ın da kaybettiği haftada Trabzonspor adına üzücü bir skor oldu.
Kırılma anlarını Trabzonspor çok doğru yönetemiyor. Yani son iki sezondur. Çayı da niye elime aldıysam. Ne vallahi ne yani
Yakıştı ama böyle bir samimi <laughs> oldu.
Karadenizlisin normal yani. Çay içeceksin tabii.
normal ama işte bazen insan ne yapacağını bilemez ya hocam. Şöyle A-Spor'daki Ceyda'nın yayınına katıldığımda ana haberde şöyle bir şey söylemiştim burada.
Ana haberdi.
Ya birincisi Onuachu'nun yokluğunda Enis Destan'ın ne yapacağıydı bu anlamda sahada. Yani orada olması, Enis Destan'ın orada olması Alanyaspor'un daha cesur oynamasına yol açabilir demiştim ki öyle de oldu bence. İkinci olarak da şunu söylemek lazım. Alanyaspor'un da atletizmine Trabzonspor'un nasıl karşılık vermesi gerektiğiyle ilgili iki temel faktörü yayında dile getirmiştim. Şimdi Trabzonspor da Onuachu olmadığı zaman hücum planları çok sekteye vuruyor. Onu bir defa söyleyelim çok ciddi anlamda. Yani sıkıştığı zaman topu Onuachu'ya atıp işte onun etrafında toplanma gibi bir konfordan Trabzonspor mahrum kalıyor. Diğer bir durum da şu aslında. Yani siz iç sahada Berat, Umut Güneş ve Bardi orta sahasıyla oynayıp topa sahip olabilirsiniz ki Trabzonspor'da bu akşam deplasmanda ilk yarıda %70'e 30 gibi bir topa sahip olma oranıyla oynadı. Ancak bu durum özellikle karşınızda hücum anlamında atletik oyunculara sahip bir takım var ise, yani bu orta sahayla ne kadar çok topa sahip olma oyununu oynasanız dahi rakibi karşılarken büyük sıkıntı yaşarsınız. Bu kurgu iç sahada tutabilir ancak deplasmanda bu tip bir takıma karşı mutlaka ve mutlaka orta sahada siz ortaya koyabilecek, yani fizikle beraber fiziği ortaya koyabilecek bir oyuncuya ihtiyacınız var. Bu da Mendy. Şimdi siz eğer böyle bir oyuncuyu bu tür atletik oyunculardan kurulu bir takımda stopere çekerseniz, tamam geriden oyun kurulumu, savunmayı doğru yapma falan filan, bunları da anlaşılabilir. Ancak oradan da çok Trabzonspor bence ciddi anlamda yara aldı. Oyunun belli bölümlerinde iyi bir organizasyon ortaya koysa da Trabzonspor, özellikle hücum bölgesinde Trezeguet'in bugün çok formsuzluğu, Daha çok sağ kanattan Visca, Bardi ve Mönier'le beraber oyun kurmaya çalıştı Trabzonspor. Dolayısıyla da sizin Alanyaspor golü attıktan sonra kendi alanını savunmaya başladığı andan itibaren orada sorunlarını çözebilecek teknik bir ayağa ihtiyacınız var ve o da maalesef Trabzonspor'da yok. Gerçi 2 sezondur yok öyle bir oyuncu. Yani geçen sezon da yoktu. Bence bu sezon da yok. Yani Enis Destan evet genç, karakterli, düzgün bir arkadaşımız. Ancak bu oyunla beraber Trabzonspor'da yani hani ben Trabzonspor'un santrafor olabileceğim diyecek durumda değil şu an için. Yani iyi niyetinden asla şüphe duymam. Ancak Enis'in de bu anlamda ciddi bir zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Özellikle bağlantı oyunlarının hiçbir tanesinde yoktu bugün Enis Destan. Ve rakip stoperleri tehdit edebilecek de bir oyun da ortaya koyamadı. Dolayısıyla Trabzonspor bugün Alanyaspor'un özellikle Fatih Tekke'ye biraz vurgu yapmak isterim. Fatih Tekke yeni dönem hocalarından bir tanesi ve pragmatiste düşünen, sana da yayın devre arasında söylemiştim ve her maça özel bir taktikle sahaya çıkan bir teknik direktör. Geri dörtlüsü çok değişmiyor değil mi hocam? Yani bugün stopere Furkan'ı koydu gerçi ama öndeki ikili de çok değişmiyor. Ki özellikle Leo Fatih Tekke için vazgeçilmez bir oyuncu ve bugün de bence gayet iyi bir oyun da ortaya koydu. Ama ön alanda rakibe göre oyuncuları sık sık değiştirebiliyor. Trabzonspor'da iyi analiz etmiş. Trabzonspor Fatih Tekke'nin taktiğine karşı bir şey ortaya koyabildi mi çok ciddi anlamda? Yani koymaya çalıştıysa da bunda başarılı olamadı. Trabzonspor'un tabii ki bu sezona dair söylenebilecek tek bir cümlesi var. Şu anda oynadığı bütün maçları gelecek sezonun bir hazırlık maçı olarak ben artık değerlendiriyorum Alanyaspor maçından sonra.
Trabzonspor'dan taraftarın beklentisi tabii sezon başında çok yüksekti. Yeni bir başkan, yeni bir hoca. Sonrasında hoca değişikliği. Kupada hedef olarak koydu Trabzonspor yoluna devam ediyor ama ligde işler bir türlü Trabzonspor'un istediği gibi gitmiyor Zeki Uzundurukan.
Yani aslında haftalardır yani bir kupa lig derken hani 5 maç 4 maç iyi bir seri yakaladı Trabzonspor. Bugün de o serinin devam ettirmesi gerekiyordu. Büyük takım refleksi işte 3. lig yarışında tabii gol 3 maçtır gol yemiyor.
Gol yemeden geldi Zeki abi.
Beşiktaş'ın kaybettiği haftada Alanyaspor karşısında hani moralli bir şekilde gidiyorsun. Herkes Trabzonspor'dan galibiyet bekliyordu. Çünkü Alanyaspor'a karşı Trabzonspor'un şansı tutmuyordu. İlk kez bu kadar artılarıyla gidiyordu.
Ama şunu gördük. Alanya'da bir uyur gezer Trabzonspor vardı. Yani uyuyan oyuncular vardı. Ben Uğurcan Denswil ikilisinin yaptığı hatayı halı sahada amatörün de ötesindeki ilk kez topa vuran oyuncular bile yapmaz. Bir defa göz teması diye bir şey vardır. Reha Hocam bilir. Futbolda temel kurallardan, terimlerden biridir. Arkadaşında göz temasına gir. Konuşmuyorsan göz teması. Uğurcan Çakır orada pas atarken dikkat edin, hiç bakmıyor. Denswil de sahadaki arkadaşlarının dizilişine, kuruluşuna bakıyor. Dersiniz ki işte Mehtap'a bakıyor. Nereye derseniz deyin. O şekilde oyuncu atılır.
Orada Denswil'in hatası yok ki Zeki abi.
Hayır, Denswil'in hatası yok. Hani şunu diyorum. Uğurcan da şunu diyebilir diye. Yani Denswil niye bana bakmıyor? Denswil bakmak
İlk golde Denswil'in hatası var ama o golde Denswil'in hatası yok ben.
yani öyle bir şey ki ya. Böyle bir savunma anlayışı. İlk golde de bakıyorsun Thomas Meunier'e kadar o Balkovic'e önce şey çalım yedi. Visca çalım yedi. Sonra çok rahat bir orta yaptırdı Meunier. Yani takım halinde aslında motive olmamışlar maça. Hiç konsantre olmamışlar. Hoca çalıştırmamış. Abdullah Avcı bazen böyle hani çok büyük hoca aslında. Ben diyorum yani Trabzonspor bir daha şampiyon olacaksa Abdullah Avcı ile olur. Ama Abdullah Avcı'da bir istikrar problemi var. Yani Abdullah Avcı bir bakıyorsun takımı acayip yönetiyor, konsantre ediyor, savaştırıyor. Bugün hocanın hiçbir katkısı yoktu. Yani Abdullah Avcı sağda kenarda olsa da olurdu, olmasa da olurdu. Yani bundan daha kötüsü olmazdı. Trabzonspor haftalardır kazanamayan Alanyaspor'a bu kadar kolay teslim olur mu ya? İki gol amatör, ilk iki gol çok korkunç ya. Hele yani hani A-Spor'da zaman zaman olur ya böyle goller yenir mi diye jenerikte goller gösterilir.
Öyle.
Ya bu uzun yıllar konuşulur. Uğurcan Çakır milli takımın kalecisi, bugüne kadar kurtarışlarını konuştuk ama her insan mazisini sırtında taşır. Ya Uğurcan Çakır'ın bu yediği goller de yıllarca konuşulacak. Hatta Uğurcan Çakır ileride torunlarını anlatacak. Ya ben büyük kaleciydim ama böyle de bir gol yedirdim takıma. Hata yaptım. Ya buradan ders çıkarması lazım. Sadece Trabzonspor'un değil, Türk futbolundaki iletişim problemi diyoruz ya. Ya konuş, ne bileyim göz teması kur, iletişime geç. Ben geçenlerde bir yazıda dile getirmiştim. Hatta 3-5 yazıdır da yazıyorum. Trabzonsporlu oyuncular gereksiz yere Uğurcan Çakır'a niye bu kadar geri pas veriyorlar diye. Abdullah Avcı'ya sormuştum yazıda bu soruyu. Abi yani bu kadar olmaz. Şimdi Eren Elmalı'nın yine golden önce hem Uğurcan Çakır'ın sakatlanmasına neden oluyordu hem de penaltıya sebebiyet verebilirdi. Hiç gereksiz yere geri pas verdi orada. O hemen onun ardından zaten böyle bir paslaşmada gol geldi. Yani iletişim yok. Ya Ulaş'a katılıyorum. Ya madem bu kadar kötü savunma olacak, bari Mendy'yi Bu maçta orta sahada oynat. Hani tamam Mendy stoperde iyiydi şu ana kadar ama ya o uyuyan, uyur gezer oyuncuların arasında Mendy tek başına ne yapacak? Zaten bütün atak başlangıçlarda, öne çıkışlarda Mendy'nin de büyük rolü vardı. Ona da yazık oldu. Artı dediği gibi yani Enis Destan olmuyor. Yani bu kadar olmaz. Anadolu takımlarında pişip Trabzonspor'a gelebilir ama Enis Destan'dan mucize beklemesin Trabzonspor.
Abi şu an için ondan zaten çok kimse bir şey beklemiyor.
Umut Bozok mesela hayır beklemiyor ama mesela bir kalemde silinen bir Umut Bozok var.
Daha gencecik çocuk yani.
Umut Bozok daha önce kazanabilirdi Trabzonspor.
Türkiye Ligi'nde gol kralı olmuş bir isim.
Ha, belki daha iyi maçlar çıkarabilirdi. Ya doğrudur ama o şey krizi de iyi yönetmek lazım.
Umut kendini sildirdi abi.
Şimdi Abdülkadir Ömür kaybedildi. Mesela Umut Bozok kazanabilir miydi bilemiyorum. Ha, onun da hataları var biliyoruz ama gelinen noktada Trabzonspor'da Onuachu yokken hani böyle kötü sonuçlar olur. Ve bu futbol daha yani bugün kazansaydı Trabzonspor kupayı alırdı derdim ama Trabzonspor'da tam ileriye doğru gidiyor, tekrar geri vitese takıyor. Yani hep böyle bir standartta gidemiyor. Bunun nedenlerinde Abdullah Hoca'dan kaynaklandığını düşünüyorum ben. Yani Abdullah Hoca Alanyaspor'a çalışmamış. Oyuncularını sahaya motive bir şekilde getirememiş Alanya'ya. Dediğim gibi yani nereden bakarsanız bakın uyur gezer bir Trabzonspor vardı Alanya'da. Büyük bir fırsatı tepti Trabzonspor üçüncülük adına. Beşiktaş'ın kaybettiği haftada Alanyaspor maçını kazansaydı çıkışı devam edecekti, moral kazanacaktı. Şimdi bu travmanın tamiri de zor olur Trabzonspor için. Ama çok önemli milli takım kalecisinin Avrupa Futbol Şampiyonası var Haziran ayında. Daha bir konsantre olması lazım. Çünkü Uğurcan Çakır Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Almanya'da iyi maçlar çıkarırsa çok büyük paralara yurt dışına gidecek potansiyelde. Hem Trabzonspor kazanacak hem Uğurcan Çakır kazanacak. O yüzden Uğurcan Çakır'ın hani biz burada büyük kaleci olduğunu tartışmıyoruz. Ama orada iletişim olmalı savunmasıyla. Yani onun da belli ki belki bir problemi vardı kafasında. O an konsantre olamadı ama bu yakışmadı Uğurcan Çakır'a.
Trabzonspor açısından ilginç bir maç. Toplu oynamada Trabzonspor önde. 14 şut var. 7'si isabetli. 10 engellenen şut. 17 şut pası. Ceza sahasında topla buluşma 39. Skor 3-1 hocam. Sayılarda mı problem var? Hocada mı problem var?
Topu kim eve götürecek?
Takımda mı problem var?
Bu istatistiklere
Bizim izlediğimiz maç başka bir maç mıydı?
bakınca ne denir?
3-1 Trabzonspor kazandı derim hocam, gözüm kapalı.
Başka ne dersin başlık atsam mesela?
Ben hep şuna benzetiyorum hocam.
Rakibi sağ...
Özür dilerim.
Hayır.
Ben istatistikleri güzel bir evin salonundaki bir süs bitkisine benzetiyorum.
Ya Veriler de ben diyorum ki tabii ki ölçmediğin veriyi geliştiremezsin. Veri önemlidir futbolda. Ama sırf topa sahip olmak, etmek, rakip ceza sahasının içine girmek, tabii ki bunlar da önemli veri ama nerede ne zaman gireceksin, oradaki sayısal üstünlüğü sağladın mı? Yani aynı şekilde topa sahip oldun, ne oynadın, bunu az önce siz söylediniz ya, Trabzonspor'un böyle bir DNA'sı da oluştu maalesef, yana ve geriye oynama. Şimdi burada da baktığınızda
492 pasa çıkıyor işte o zaman isabetli pasta hocam.
tabii yani ben bu istatistiklere baktığımda ne derim biliyor musun başlık?
%85.
Bal yapmaz arı Trabzonspor. Yani bu kadar üstün bir istatistikte böyle 3-1 mağlup oluyorsa bal yapmaz arı. Şimdi ben tabii farklı bakacağım olaya. Şunu söyleyeceğim. Bir laf var, her zaman da söylüyorum. Bu Trabzonspor bugün için ideal olduğunu düşünüyorum. Başarı için hazırlık yapmıyorsan hayatta başarısızlık için yapıyorsun. Şimdi şöyle bir Abdullah Avcı az önce dinledim, işte analizi vesaire motivasyondan daha önemli, doğru analiz yapmamış Abdullah Avcı. Niye? Şimdi bakıyorsun genelde Alanyaspor'un Adana Demirspor maçını seyrettim. 3 berabere kaldı. İşte oradaki gol pozisyonları üretti. Aynı şekilde Kadıköy'de Fenerbahçe 2-2 kaldığını hatırlarsınız. Evet. Kendi sol tarafını kullandı hücumda. Augusto'yu kullandı. Augusto getirdi, Oğuz bitirdi hatırlarsınız. Evet. Genel yapıda da son 6 maçında da galip gelememiş bir Alanyaspor var ha.
Evet.
5 beraberlik bir mağlubiyeti var.
Doğru, uzun süredir kazanamıyor.
Sen 3 galibiyetle gidiyorsun Trabzonspor olarak. Hiçbir analiz yok. Meunier'i hep övdük. Hala da iyi oyuncu, hiçbir sıkıntı yok. Ama defansif anlamda zafiyetleri var. Net bir şekilde var. Bugün aşırı yüklenmeyi Meunier'in üzerinde yaptılar. Mendy'yi okursak yanlış okuruz. İlk golde öyle yani başka oyuncuları değil, direkt orayı kullandılar. Zaten hep oradan pozisyon ürettiler.
Evet, doğru.
Maçın bitimine kadar Meunier'in o kanadı çok iyi kullandılar. Hep oradan aşırı yüklenmeyle böyle bir plan geliştirdi genelde Fatih Tekke.
Fatih Tekke.
Bu maç üzerinde değil. Daha önce de az önce söyledim. Demirspor berabere kalınan Kadıköy'deki Fenerbahçe maçı 3-3, Adana Demirspor maçı içeride bitti. 3-1 galiplerdi hatta o maç bir ara 6-7-1 giderdi falan. Yani genel yapı olarak aynı planı böyle aşırı yüklenmeye aynı organizasyonla oynadı Alanyaspor. Ama Abdullah Avcı herhangi hiçbir önlem almamış. Ya Meunier diyor git boşalt et. Yani Augusto orada atletik bir oyuncu, hızlı o kanadı kullanır. Zaten senin sağ stoperin oynattığın Mendy daha çok pasör bir oyuncu. Hep söylüyorum, hibrit bir düzende oynatıp onunla top tekniğiyle oynamaya çalışıyorsun. Ben orada parantez içinde bana göre Baniye ve Benkovic'i oynatmamasının nedeni, yani bir antrenör bu kadar ısrar ediyorsa, ben daha önce destek vermiştim. Hatta Ulaş'la konuştuğumuzda bazı maçlarda oynatabilirsin. Ama devamlı burada oynatmak, yani bu stoperleri iyi değil. Sezon sonu zaten biri kiralık. Öbürü Baniye'yi de bir şekilde verecek. Baniye'yi de herhalde sezon sonu mutlaka yollayacak Trabzonspor. Yani buraya oyuncu alınması gerekir gibi böyle bir düşüncesi var. İşin tuhafı Abdullah Avcı'nın istediği Denswil de zaten ikinci golle ona da geliriz. Yani o da çok kötü stoper, bakma yani şampiyonluğu oynayacak bir takım stoperi değil. Yani şimdi İşin tuhafı böyle bir oradan goller yedi. İlk yediği gol esasen tam Trabzonspor'un özetidir. Trabzonspor ön alan baskısı yapıyoruz diyordu Abdullah Avcı. Futbolda bizde böyle bir şey var. Başka takım, büyük takımlar da ya ön alan baskısı yapıyoruz Türkiye Ligi'nde falan bilmem ne, işte Avrupa'da yaptık. Öne doğru koşmak, öne doğru koşmak, sprint atmak ön alan baskısı değil. Orada orta saha hücum oyuncularını ve savunma destekleyecek, alan bir şekilde daraltacak. Aynı şekilde sistem üzeri bir pres yapılıyorsa çok iyi organize olunacak. Bunun parametreleri vardır, başlıkları vardır. Bunun üzerine bir pres yapılır. Bizde bakıyorsun Türkiye'de hep Avrupa'da işte geliyor bizim Avrupa'da oynayan takımlarımızı. Rakipler o presleri kırıyor, bakıyorsun goller atıyor, goller kaçırıyor vesaire. Sıradan takımlar bırak. Yani onun için bugün ilk yenilen gole baksınlar. Böyle bir presten çıktı Alanyaspor çok basit bir şekilde. Pas pas yaptı çıktı.
Evet, çok da güzel çıktılar hocam yani.
Yani güzel de öyle pres mi olur? Yani. Preste en önemli şeyi yapıyorsanız, ne oynuyorsanız sistem üzeri bir preste merkez orta saha ikilisi. Biraz hani Leverkusen falan deniliyor ya mesela.
Evet.
İşte Leverkusen ne yapıyor, ne diyor? Biraz izlesinler orta saha merkez ikili üçlü oynadığında neler yapıyor. Yani onun için Trabzonspor böyle bir presten gol yedi. Kendi yani hiçbir önlem almadı, hiçbir hazırlık yok. Yani Alanyaspor eli neredeyse açık hücum ediyor. Bütün planları sol kanattan Augusto'nun üzerine hiçbir önlem yok. Ve arkasından ikinci gol Zeki Uzundurukan çok güzel söyledi. Futbolda iletişim diye bir şey vardır. Geveze takım. Yani konuşursun sen de ben de onda geldi. İletişim sıfır orada. Dediğiniz gibi konsantrasyon da sıfır.
Evet.
Orada yalnız Uğurcan'a orada hata değil. Ya bir şekilde bir oyuncunun farkındalığı olur ya. Evet. Denswil'in farkındalığı da kötü. Top böyle bakıyor, top oradan geçiyor. Yani bir cisim geçiyor ya. Evet. Bir tamam Uğurcan'ın hatası olabilir. Bir farkındalığı olmaz mı? Futbolcu cin gibi olur. Cin gibi akıllı, farkındalığı algılaması çok iyi olur. Sen Messi farkı nedendir? Messi her maç 12-13 kilometre mi koşuyor? 15 kilometre mi? Hayır. 9-10 kilometre koşuyor ama top gelmeden Cüneyt tarıyor sahayı 360 derece tarıyor. Top bakıyor, topsuz rakip oynadığında. Top bana gelirse ne yapacağım? Bir sonraki hamleyi, bir sonraki hamleyi. Bakıyor, bakıyor, bakıyor. Devamlı bekliyor, bakıyor. Yani farkındalığı, yetenek tamam zaten var. En büyük, en büyük farkı bir kere algılaması, zekası çok farklıydı. Zeki insan aklını kullanır. Yani Messi yapan herkes tabii en iyi şekilde biliyor. Bu farkıdır. Yani Denswil Trabzonspor'da oynuyor 32 yaşında bir oyuncu. Ya tamam Uğurcan'ın hatası olur, iletişim hatası da olur. Sizin söylediğiniz gibi konsantrasyon hatası da bir farkındalığı olmaz mı ya? Ben neredeyim, ne yapıyorum, ne? Yani çok enteresan.
Konuşma, işte göz teması.
Hiç.
Uğurcan Çakır'ı özellikle o defalarca gösterdiler pozisyonu. Denswil'e bakmıyor. Otomatik olarak attı top oraya ama dediğin gibi Denswil'in de yani top geliyor sonuçta.
Tabii.
Baksan da eyvah top geldi. Vurursun yani.
Ya diyorum ya farkındalığı olacak.
Nasıl olur ya?
Bir oyuncunun farkındalığı olacak. Mesela Obradoviç geldi Fenerbahçe'de koç önemli çalıştı basketbolda, Partizan'da şimdi. Adama bir şeye bakıyordum ya. Bir sene çalışıyordu mesela Fenerbahçe'de basketbolculardan. Birinci istediği zekaydı, farkındalık. Olmayanı Öyle algılaması kötü, hemen yolluyordu sezon sonu adam. Yani futbolda da en önemli şey. Yeniden ikinci golde o da var tabii. Bir de Trabzonspor işin tuhafı. Yani tam böyle vites yükseltecek.
Evet.
Tam 3'te 3 yapmış. Yani biraz vites yükseltip 4'te 4.
Evet.
6 haftadır galip gelemeyen bir takımla oynuyor. Bunu yapabileceğin bir takım.
Doğru. Doğru.
Tekrar böyle o istimi yakalayacaksın, havayı yakalayacaksın şehirde. Hani tekrar kupa yarı final öncesi, Karagümrük maçı öncesi falan. Yani sen tekrar böyle hiçbir plansız diyorum ya, hiçbir hazırlığı yok. Hiçbir hazırlık yapmamışlar maça. Yani oradan nasıl hücum edeceği falan diyorum ya, ben örnekler verdim. O berabere kalınan maçlar hep oradan hücum etti. Baksınlar, bir daha tekrar izlesinler. Oradan goller buldu.
Evet.
Direkt kaçırılan goller de genelde oradan. Alanyaspor adına. Trabzonspor'un yani biraz daha bir kere bu orta saha içinde Mendy'yi evet böyle de dediğim gibi yani Bania'yı Benkovic'i almadı Abdullah Hoca ama bir şekilde oraya artık sezon içinde deneyip Mendy'yi de orta saha böyle bir güçsüz kalınan orta sahada yani oraya kazandırması gerekir. Ben ligi 3. 4. bitirdi falan bunları başarı zannetmem Beşiktaş'ta Trabzonspor.
Evet.
Yani işin tuhafı kim çalıştırırsa çalıştırsın 3. 4. zaten o formaları koy sahaya. Bak koy 11 tane de genç oyuncu koy, yine 3.
Evet. Bu kadar kötü ligde.
4. bitir. Mühim olan burada oynanan oyun, kupada da şampiyonluktur. Esas kupa şampiyonluğu için yani kadro istikrarı, oyun istikrarı ile Trabzonspor'un bunu çok doğru bir şekilde bu ezbere oturtması gerekir. Yani Mehter takımı gibi olmaz Trabzonspor'u. İki ileri attı, bir geri.
Evet. Aynen.
Tekrar ileri, geri olmaz.
Olmaz.
Yani bunlara Abdullah Avcı'nın dikkat etmesi gerekir.